Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile yaz günlerinde içinizi serinletecek muhteşem pratik bir tarifim var yine. Robotumun içine bir su bardağı süzme yoğurdumu aldım. Ardından şöyle bir kase çekirdeklerini ayıkladığım kirazım var. Kirazımı ekliyorum. Yaklaşık yarım kilo kadar var sanırım. Göz ayarı yaptım ben. Ve ardından şöyle Paradies krem beyaz çikolatalı olanından 2 yemek kaşığı ekleyeceğim. Siz istediğiniz herhangi bir çeşitini kullanabilirsiniz. Ardından şöyle yine göz ayarı ekliyorum. Bakın, yaklaşık 2 yemek kaşığına denk gelecek kadar hemen hemen balımı koyuyorum. Hatta 1,5 yemek kaşığı desek daha doğru olur. Balımı da ekledikten sonra robotumun kapağını kapatıyorum ve şimdi güzelce krem şeklini alana kadar robotumdan geçiriyorum. Güzelce robotumdan geçirdim. Bakın bu halde tamamen dediğim gibi içinde tanelerinin kalmadığına dikkat edin. Şimdi şöyle karışımımı bir kenara alıyorum. Önüme tepsimi alıyorum. Herhangi bir tepsi, önemli olan buzluğa sığacak büyüklükte olsun. Hiç hangisi olduğu önemli değil. Şimdi şöyle tepsimin üstüne güzel bir şekilde karışımımı tek tek koyuyorum. Ve bu şekilde tepsime yerleştireceğim. Ardından buzluğuma atacağım. Ta ki donana kadar buzluğumda tutacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, sağlıklı, lezzetli atıştırmalıklarım birkaç saat buzluğumda bekledikten sonra dondular. Şöyle sizler için göstermek istiyorum ve hatta bir taneyi bölmek istiyorum. İnanın bana muhteşem oluyor, abartısız. Favori lezzetlerinizin arasına girecek. Yapımı çok pratik, çok sağlıklı dediğim gibi. Sadece içinde biliyorsunuz kiraz, yoğurt ve çok az bal var. Müsaadeniz ile kapanışımı bu şekilde yapmak istiyorum. Umarım bu güzel tarifimi evlerinizde denersiniz. Çocuklarınıza, sevdiklerinize ikram edersiniz. Çok memnun kalacakları bir lezzet olacak. Bir dahaki videomda buluşmak dileği ile sevgiyle kalın, hoşça kalın.